Büyük şehirde büyüyen çocuklar ço- çoğunluğu şey dikkat dağınıklığı olan çocuklar.
Ebeveynleri başlarında da dursa, hocalarımız ödev verip ödevde alt ilkokul ve ilköğretim seviyesinde şeyde.
Malatya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne atanan Battal Kanbay kardeşime hayırlı olsun ziyaretlerinde bulunduk. Rabbim yeni görevini kendisine, Malatya'mıza, ailesine hayırlı eylesin. Milli Eğitim camiası büyük bir camia. Türkiye genelinde on sekiz milyon, bir milyon çalışanıyla, öğrencisiyle ciddi bir yekünü teşkil etmek, etmekte. Tabii bu yekünü yönetmek ve yönlendirmek çok kolay bir şey olmasa gerek. Malatya'mızda eğitim ve öğretim konusunda e, Türkiye'nin ortalaması o diye tarif edebiliriz. Bizim amacımız tabii Malatya'nın Türkiye ortalamasından daha iyi yerlere, daha yukarılara çıkması noktasında herkesin bir talebi var. Tabii bu görev hepimizin üzerine düşüyor. Tabii burada e, önde gidecek olan, toplumu veyahut da insanları yönlendirecek olan burada Milli Eğitim Müdürümüz, genç bir kardeşimiz. İnşallah Malatya'mıza faydalı hizmetlerde bulunacak, iyi işlere imza atmış olacak. Tekrar kıymetli müdürüme Allah hayırlı eylesin. Zaten e, müdürümüz Malatya'nın yabancısı değil, hemşerimiz. İnşallah çok güzel hizmetlere imza atacağından da hiçbir şüphemiz yoktur. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin.
Evet. Öncelikle Sayın Başkanım hoş geldiniz. Bu nazik ziyaretiniz fazlasıyla bizi memnun etti. Aynı zamanda ben de Battalgazi'de büyüdüm. Ee, Battalgazi'nin çocuğu sayılırım. Liseyi Fatih Lisesi'nde okudum. Ee, orada Hançukuru diye bir bölge biliyor musunuz?
Evet.
Orada kaldım. Benim için özel bir yer. Anılarımın, çocukluğumun geçtiği bir bölge. İşte Fen Lisesi tarzı bir okul kazandırmak istiyorum Battalgazi'ye.
İnşallah. İnşallah.
Bunun yanında birkaç tane de nitelikli okul kazandırmak istiyorum. Allah nasip ederse sizin desteğinizle inşallah Battalgazi'yi belli bir noktaya getireceğiz inşallah. Yer adım atmış.